Selam arkadaşlar. Bugün yine harika bir ürün ile karşınızdayım. Ürünümüz Solma tarak. Literatürde ismi Solma tarak diye geçiyor. Solma tarak nedir arkadaşlar? Elimde görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir kavise sahip. Bu kavis ne yapıyor arkadaşlar? Bizim saç geçişimizi ayarlıyor. Saç geçişi nedir? Amerikan tıraşı olduğumuzda bu saçın geçiş kısmını inceltir berberler. Bayağı bir uğraşırlar böyle farklı farklı taraklarla. Yani biz bu zorlu süreci bu tarak ile kolay bir hale getiriyoruz. Üstelik evde kendimiz bile yapabiliriz. Ben bu ürünü gördüm. Gayet beğendim. Şimdi ayda bir tıraşa gidiyoruz berbere. Ama bir hafta dolmadan böyle saçlarımızın kenarları gelmeye başlıyor. Ben Amerikan tıraşı olmuyorum artık ama böyle saçlarımın kenarlarını inceltmek gerekiyor. Onu da bu tıraş makinelerinin taraklarıyla ayarlamak oldukça güç. O sebeple bu tarak bize gerçekten çok faydası dokunuyor. Bu tarak ile alttan böyle alıp böyle tutup şey yaptıkça böyle makinemizle gelen kısımları kesiyoruz. Şu an bende de fazla saç olmadığı için tabi bu tarak ile arkadaşlar, yani evde kendi kendimizi tıraş edemesek de eşimizin, bir akrabamızın, arkadaşımızın, kardeşimizin yardımıyla evde saçımızın kenarlarını güzel bir şekilde inceltebilir, saçımıza şekil verebiliriz. Yani bu tarağı kullanmak arkadaşlar herhangi bir yetenek, bir beceri istemiyor. Kesinlikle istemiyor. Yani bu tarağı kullanan Ezel'in kör annesi Meliha bile olsa bizi berberden çıkmış gibi güzel bir saç modeliyle uğurlayabilir. Tarağın kullanımı gayet kolay arkadaşlar. Yani bu şekilde alttan saçımızı toplayıp makinemizle görünen kısımları uçtan uçtan böyle kesiyoruz. Kesinlikle bir iz veya ne bileyim bir aşırılık, göze batma olmuyor. Ben aylardır kullanıyorum. Gayet memnunum yani. Kısa saç modelini tercih ediyorum ama yanları biraz daha böyle uzadıkça uçlarından uçlarından almak benim hoşuma gidiyor. İki modeli var arkadaşlar. İkisini de tercih edebilirsiniz. Ben genelde bu benim işimi görüyor. Bu biraz daha şey böyle ne bileyim fazla sağa sola bizi uğraştırmıyor. İkisi de hoş arkadaşlar. İkisini de tavsiye ederim. Ürünün e, ürüne nereden ulaşabilirsiniz? Ürünün linkini açıklama, videonun açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Linkimden ulaşıp ürüne ulaşabilirsiniz. Ürünü alalım arkadaşlar. Ürün berber arkadaşların da eli kolu olur. Berber olmayan arkadaşların da eli kolu olur. Her, yani her türlü değerlendirilebilir. İster berber olun, ister olmayın. Ürün hayat kurtarır arkadaşlar. Alın. Ürüne e, paylaşmış olduğum linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Satın alabilirsiniz. Ürün gerçekten hoş arkadaşlar. Elimde görmüş olduğunuz iki çeşidi mevcut. İkisini de tavsiye ediyorum. Bir tanesi daha geniş alana sahip. Bir tanesi daha dar. Bununla ben tek başıma kendi böyle yanları alabiliyorum. Bununla da eşime arka taraflardan aldırabiliyorum. Ürün görmüş olduğunuz gibi tıraş makinemin büyüklüğünde. Kibar, hoş, zarif. Hiçbir ağırlığı yok. Almanızı tavsiye ediyorum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlardan da bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorularınız olursa yardımcı olurum. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Bunun gibi böyle daha değişik ürünler tanıtımı illaki gelecek. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Böyle manyakça fikirler sadece bu arkadaşınızda mevcut. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.